İnfaz düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülürken içeriği tartışmalara neden oluyor. Düzenlemeye göre Berfin Özek'in hayatını karartan şahıs da serbest kalacak. Koronavirüs salgını nedeniyle tedbirlerin alındığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda AK Parti ve MHP gruplarının ortak hazırladığı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin tümü üzerindeki görüşmelere başlandı. İnfaz düzenlemesiyle cezaevinde yatan 300 bin tutuklu ve hükümlüden 90 bini tahliye edilecek. Tahliye edilecekler arasında Berfin'in yüzüne asit atarak hayatını karartan Casim Ozan Çeltik de var. Casim Ozan Çeltik, TCK 86-87. Maddeleri gereği kasten yaralamadan toplamda 13 yıl ceza aldı. Mevcut infaz rejimine göre yatarı kapalı 3 açık cezaevinde 2 yıl, tutuklu bulunduğu süre 15 ay. Yeni çıkacak tasarıda 3 ay sonra açık cezaevine çıkacak. Oradan 2 ay izne gidecek. Daha sonra 2 ay daha. İzinden dönmediğinde hiçbir yaptırımı olmayacak. 15 Ocak 2019'da İskenderun'a bağlı Buluttepe Mahallesi 390 sokakta dershaneden çıkıp evine doğru giden Berfin Özek'in yolu iddiaya göre eski erkek arkadaşı Casim Ozan Çeltik tarafından kesilmiş. Çeltik, Özek'in yüzüne asit atarak kaçmıştı. Yaralanan Berfin Özek, çağrılan ambulansla İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradaki ilk müdahalesinin ardından da Adana Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Yüzünde yanıklar oluşan genç kız yanık ünitesinde tedaviye alındı. Berfin Özek'e saldırıyı gerçekleştirdiği iddiasıyla yakalanan Casim Ozan Çeltik tutuklandı. Berfin Özek gördüğü uzun tedavinin ardından taburcu oldu ancak hiçbir şey onun için eskisi gibi değil.